Evet, merhabalar. Mart 2023 Toyota fiyatları açıklandı. İlk konum Corolla Cross. Corolla Cross'un fiyatları neydi, ne oldu, buna bakış atacağız. Cross fiyatlarına baktığımızda başlangıç seviyesi Flame eCVT 1 milyon 12.200 lira seviyesine ulaştı. Geçtiğimiz ay 982.700 liraydı. 30.000 liraya yakın bir artış söz konusu. Bir üst donanım Flame X-Pack'e geçtiğimizde ise 1 milyon 48.300 lirayı görüyoruz. Bu araçta geçtiğimiz ay 1 milyon 17.800 lira seviyesindeydi. Yine burada 30.000 liranın biraz üzerinde fiyat artmış durumda. Passion donanıma geldiğimizde 1 milyon 122.900 lirayı görüyoruz. Bu araç da geçtiğimiz ay 1 milyon 90.200 liraydı. Burada da 32.000 lira seviyesinde zam var. Serinin zirvesi Passion X-Pack'e baktığımızda 1 milyon 204.700 lirayı görüyoruz. Bu araçta geçtiğimiz ay 1 milyon 169.600 liraydı. Buradaki rakam artık iyice uçmuş durumda. Evet, gördüğünüz gibi ne Euro'nun düşmesi ne de herhangi bir şey fiyatların yukarı doğru tırmanışına engel değil. Yine arz talep dengesi her şeyi belirliyor. Corolla Cross Hibrit'te çok ciddi bir sıra var ve sıranın karşılığı da her ay zam olarak karşımıza çıkıyor. Evet, Corolla Cross'un fiyatları bu şekilde artık 1 milyon seviyesinde aşmış oldu. Başlangıç seviyesi bir ürün. Bu araçların 2023 model yılına ait olduğunun tekrar altını çizmem lazım. Bu fiyatlar 2023 model yılı hibrite özel ÖTV oranıyla belirlenmiş fiyatlar. Evet, Corolla Cross fiyatları ile ilgili sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Siz bu fiyat klasmanında Corolla Cross'u tercih eder misiniz yoksa farklı alternatiflere mi bakarsınız? İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.